Dijitalleşen dünyada sosyal medya ve mecraları sizce gençleri nasıl etkiliyor?
Yani şöyle, sosyal medya haber kaynağı olarak hızlı ulaşılabilen bir şey. O yüzden hani haberlere hızlı ulaşmamız güzel bir durum bizim için. Hani en kısa sürede güncel haberlere ulaşabiliyoruz ama güvenilirlik açısından düşündüğümüz zaman medya hani çok kolay spekülasyonların olabileceği bir yer olduğundan dolayı güvenilir bulmuyorum açıkçası.
Dijitalleşmenin seni memnun eden veya korkutan yönleri neler?
Yani öncelikle hayatımızı kolaylaştırabiliyor dijitalleşme. Bu ulaşım konusunda uçak bileti olsun, otobüs bileti olsun ya da şehir içerisinde otobüslerle ulaşabileceğimiz zaman telefondan örneğin akbil yüklemesi yapabiliyoruz ya da telefonla bir ödeme yapabiliyoruz. Bu konuda güzel bir ayrıcalık sağlıyor ama tabii bu şekilde dijital olarak dolandırıcılık da artıyor. Hani bunun korumalarını şu anda işte bankalar için 3D koruma özelliği var. Hani ama tabii bunları da çeşitlendirmek gerekiyor. Bu yüzden dijitalleşme güzel ama tabii koruma altına da alınması gereken faktörler var.
Devlet meslek liselerinde okuyanlara ya da istihdam edilenlere yönelik teşvikler veriyor artık. Bu teşviklerden haberdar mısın? Bunu nasıl karşılıyorsun?
Kesinlikle meslek liselerine yatırım yapmaları gerekiyor. Hani çünkü herkes üniversite okuyacak diye bir durum yok. Hani açıkça konuşmak gerekirse meslek lisesinden çıktıktan sonra direkt eline işini alan öğrenci arkadaşlarımız olduğu zaman bu tabii ki de hani sokak esnafı için olsun ya da mesela bir usta arıyorsun, usta kısıtlı. Hani bir parke yaptıracaksın, bir cam yaptıracaksın. Kısıtlı olduğu zaman fiyatlar tavan yapıyor. Ama ne kadar çok ustamız olursa, ne kadar eli iş yapan çalışanımız olursa bu sefer de fiyatlar da bir tık aşağı düşeceğinden dolayı kesinlikle yatırım yapılması gereken bir konu.
Devletin sunduğu dijital hizmetler var. Bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Yani açıkçası hiçbir işimi belediye dairesine giderek yapmıyorum. E-nabızdan olsun, E-Devlet üzerinden olsun bir belge gerektiği zaman direkt E-Devlet üzerinden girip aldığım için bu çok büyük bir kolaylık sağlıyor benim için. Yani geliştirerek devam etmesini tavsiye ediyorum.
Gençler sence sosyal medya mecralarını verimli kullanabiliyor mu?
Kesinlikle verimli kullanamıyorlar. Çünkü çok fazla spekülasyonlarla hani bazen bir durum oluyor, tamamen yanlış gösteriliyor ve bunun üzerine tepkiler oluşuyor. Bu tepkilerle birlikte de büyüyen bir kaosa sürekli sürükleniyoruz genellikle. Hani daha düzenli bir şekilde haber kaynağının sağlam olan bir şekilde takip edebilirse çok daha iyi olur. Tabii tabii sosyal medya bağımlılığı oldu. Şu anda bir şey olduğu zaman 2 dakika sonra telefonunu açıp Twitter'da, Instagram'da bir şeye bakıp hemen aa orada böyle bir şey olmuş, burada böyle bir şey olmuş. Hemen bir tepki koyalım vesaire gibi durumlar çok oluşuyor.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisine geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şu anda en son Ukrayna Rusya savaşı arasında Ukrayna'ya bir sürü İHA ve SİHA yardımı yaptık ve orada başarılı sonuçlar aldığını takip ediyorum internet üzerinden. Yani aslında güzel bir teknoloji ama çok geç gelmiş bir teknoloji. Hani gelişmeye de devam edersek çok daha iyi olacağını düşünüyorum.